Evet arkadaşlar, merhabalar. Kuşların cinslerini ve renklerini bilmeyen arkadaşlar için buradan bir video çekmek istedim. Bunların hepsi paçalı cins olarak Mardin Taklacı oyun grubunda olan kuşlar. Renklerine gelirsek biz buna mavi diyoruz. Kimi yerde gök diyorlar. Gök demelerinin nedeni gökyüzünü andırması renklerinin. Benekli olursa da böyle siyah siyah noktalarda olursa gök benekli olarak geçiyor. Biz de sinekli mavi deriz biz. Sinekli mavi olarak da geçer eğer burada burada noktalar olursa. Şimdi ben elimdeki olan kuşlardan size göstereceğim. Bu mavi ya da gök diye geçiyor. Taklacı Mardin kuşumuz. Böyle bir kuşumuz var. Biz buna da miski deriz. Göğsü paslıdır. Biraz pas andırdığı için miski deriz. Şöyle kanatları kahverengimsidir. Bu biraz koyu renkle kapattığı için biz buna biraz kaplama miski deriz. Çünkü kapladığı için, yani renkleri çok böyle fazla başladığı için, normalde nokta noktadır. Fazlalaştığı için biz buna kaplama miski olarak adlandırıyoruz. Dediğim gibi miskilerde böyle. Bunun göğsü mordur. Gerdanı mordur. Göğsü de paslıdır. Sadece koyu renkli olanlar ve pas olmayanlar da mevcuttur. Böyle. Burada bir tane kuşumuz daha var. Buna da dumanlı deriz. Duman rengini andırdığı için dumanlı deriz. Hafif de lekeli böyle. Şöyle göstereyim size. Düz dumanlı değildir. Tamamen duman rengini andırdığı için renkler değişebiliyor tabii. Koyu açık olarak adlandırabiliyoruz. Şöyle görüyorsunuz, önde.